Kemal. Kemal.
Hı.
Hadi kalk.
Kalkma.
Evet. <laughs> Yani günaydın.
Saat kaç?
Ne yapacaksın saati? Kalk hadi.
Yani işte uyuma şansım varsa uyuyacağım biraz. <laughs> Ne yapacağım?
Hadi. Rahat mıymış koltuk?
Ha işte. Oldu o kadar. Geldik en önemli ana.
Uzun zaman oldu yapmayalı.
Hmm. <laughs>
Olmuş mu?
Şunu yemeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Çok güzel olmuş. Hmm. Hmm. Niye izliyorsun öyle sen de ye? Vallahi bak yiyeceğim hepsini, kalmayacaksın ha. Hı.
Bir şey itiraf edeceğim.
Evet.
Çok özlemişim böyle bir anı.
Nasıl yani?
Bu anlarımızı. Keşke diyorum o kadar yalnız kalmasaydık.
Demek ki yaşamamız gerekiyormuş. Ye. Efendim Leyla?
Hakan hocam günaydın. Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Yo söyle.
Dün gelen hasta Ali Öz. Tahlil sonuçları çıktı. Durum tam da sandığınız gibi. Gelseniz iyi olacak.
Tamam. Tamam çıkıyoruz birazdan.
Çıkıyoruz derken?
Kapat Leyla.